Merhaba sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün genel açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi ilk olarak arkadaşlar genel açılımlarda bildiğiniz üzere kehanet kartları seçeceğim. Daha sonra da tarottan kartlar seçeceğim. Yengeç Burcu genel. Yengeç Burcu genel. Yengeç Burcu genel. Evet sevgili Yengeç Burçları, şimdi ilk kartımıza baktığımız zaman gördüğünüz üzere bomboş, bembeyaz bir kart. Bu sizin belki şöyle düşünebilirsiniz. Hayatınızın geneliyle ilgili olabilir ya da hayatınızdaki belli bir konuyla ilgili olabilir. Yeniden sıfırdan başlama şansı ve bu tabloyu sizin özgür iradeniz, sizin seçeceğiniz yol, işte perilerin, işte içsel enerjinizin, ruhların vesaire neyse onların da önderliğinde ve liderliğinde arkadaşlar size gösterdikleri yolla birlikte dolduracağınız, akıllıca belki de seçimler yapmanız gereken ve belki de tekrar bahşedilmiş bir tablo olarak, temiz bir sayfa olarak düşünebilirsiniz. Şimdi ona bir kart seçelim. Evet, hayatta ben neler istiyorum, özbenliğim neler, hayatta neler başarabilirim, kendi kıymetini bilmek. Belki bu zamana kadar kendi kıymetinizi bilemediniz, hep fedakarlık yaptınız, özveride bulundunuz ve bu size hiçbir şey kazandırmadı. Bence buradaki mesaj şu arkadaşlar. Sana tekrar bir şans tanıyoruz. Sana önderlik edeceğiz, liderlik edeceğiz. İçine o enerjileri, bilgileri dolduracağız. Ama sana tekrar bağımsız olabilmek, özgür olabilmek, kendini sevebilmek vesaire ile ilgili tekrardan bir şans veriyoruz. Bu tabloyu bu şekilde doldurmak senin elinde diyor kartlar size arkadaşlar.
İkinci kartımız Gnome kartı. 26 numaralı kart. Bu daha çok böyle hileli durumları, biraz daha böyle aldatmaya çalışan, illa bunu çok kötü niyetli düşünmeyin. Şakalar da olabilir bu, hileli gerçek ciddi manada durumlar da olabilir ama biraz gözünüzü açmanız gereken durumlarla ilgili bir durum olabilir. Çelişki, belki bazen kafanızdaki aldatan düşünceler de olabilir. Yani sizi yanıltmaya çalışan. Bakalım. Şimdi şöyle düşünüyorum ben arkadaşlar. Ya siz ya da hayatınızdaki bir kişi, duygusal manada değer verdiğiniz bir kişi ya da olay ya da enerji. Birbirinizden uzaklaşmış ve arkanızı dönmüş gibi gözüküyor olabilirsiniz ama ben bunun yanıltıcı olduğunu düşünüyorum buraya baktığım zaman. Ya uzaklaştım diyorsunuz ama kendinizi kandırmış olabilirsiniz. Ya bu kişi gitti artık dönmez diyor olabilirsiniz. Bir daha iletişimimiz olmaz diyebilirsiniz. Tam tersi olabilir, aslında öyle olmayabilir. Anlatabiliyor muyum? Duygusal bir kişiyle ilgili ya da duygusal bir enerjiyle ilgili tam uzaklaştık, ben uzaklaştım diye düşündüğünüzde aslında olayın böyle olmadığını bence anlatan bir kart. Yanıltıcı gözüken bu diye düşünüyorum. Üçüncü kartımıza baktığımız zaman arkadaşlar, İndi kartı. İndi kartı özellikle bağlılık konusunda hayatınızı biriyle birleştirmek, bu konuyla ilgili karar vermekle ilgili birçoğunuz için bir karar verme durumu olabilir ama bazılarınız için illa partner durumu olması şart değil. Biliyorsunuz bu genel bir açılım ama birçoğunuz için bir partnerlik ilişkisi, bir bağlılıkla ilgili bir kararsızlık, böyle bir gitgelli enerji, karar verememe, bağlanmaya karar verememe durumu söz konusu olabilir. Özellikle birçoğunuzun karşınızdaki kişi bazında da böyle olduğunu düşünüyorum. Yani hayatınızda tam olarak ne istediğini bilmeyen, bugün olup yarın arkasını dönen, tam olarak bağlanmaktan korkan belki de bir kişinin varlığı söz konusu olabilir. Belki de bir önceki kart bu olabilir arkadaşlar. Bugün gidiyordur, yarın gelecektir gibi gibi. Bakalım. Belki de ilk kartta çıkan boş tabloda işte ispat etmeniz ve gerçekleştirmek zorunda olduğunuz durum budur. Bu tarz insan ya da kişilere vesaire ne kadar tolere göstereceğim, ne kadar sabredeceğim gibi bir mesaj da olabilir eğer bu kartlar bazılarınız için bağlantılıysa.
Evet. Şimdi bu arkadaşlar kişi pişman. Vicdan azabı çekiyor. Ne yaptım? Ne ettim? Bakın bunu illa partner olarak düşünmeyin. Aranızda duygusal yani kupa bağı olan bir kişi ya da enerjiyle ilgili. Ama birçoğumuz için partner ya da partner adayı olabilir. Yapmamalıydım, etmemeliydim, tekrar bir araya gelemeyeceğiz, bunları neden yaptım vesaire gibi. Ama bir yandan da bağlılık sorunu, zorluğu çeken bir kişi bu dönem özellikle bir pişmanlık ve vicdan azabı çekiyor gibi gözüküyor. İkinci sıraya bakacak olursak arkadaşlar ilk numaranız 43 numaralı kart Geo the Slow kartı. Şimdi bu kart şu manaya geliyor. Belki sürekli kendini tekrar eden döngüler olabileceği gibi bir olayla ilgili beklemek, sabretmekle ilgili, yani bir olay, bir durum veya enerji belki de sizin istediğinizin aksine biraz fazla yavaş ilerleyebilir. Bakalım bu neyle ilgili? Daha çok toprak enerjisi. Bakalım. Bayağı yavaş ilerleyen bir enerji arkadaşlar ve bayağı sabır isteyen bir enerji bu. Evet, bir yine sevgi ve bir gönül ilişkisi ya da bu ilişkinin belki de karşı tarafın duygularının ya da olgunlaşması ya da bu duyguların neticesinde olgunca ve artık ilişkiye yaklaşması vesaire manasında olabilir. Tekrar ediyorum, illa partner olmak zorunda değil. Bir arkadaşımızla da böyle bir durum yaşayabiliriz. Duygusal manada bağ hissettiğimiz, ki bu sizin kartınız, Kupa Kraliçesi kartı arkadaşlar. Yengeç Burcu'nun kartı. Bir olayla ilgili yavaş bir şekilde, ağır bir şekilde, fazla sabır isteyen bir şekilde gelişme. Ama dediğim gibi çok yavaş ilerleyen, sabrınızı gerektiren gelişmeler duygusal manada. Sıradaki kartımız arkadaşlar The Piper kartı. 24 numaralı kart. Şimdi bu kart şu manaya geliyor. Harmoni manasına geliyor. Bazılarınız için baştan çıkarma, empati manasına geliyor. Özellikle aranızda, bakın bu bir aşk açılımı değil ama bu yönde çıktığı için bunları yorumlamak durumundayım. Şimdi evet, aranızda harmoni olan, aranızda baştan çıkarma olan, aranızda bir çekim olan ama belki de biraz daha böyle bu enerjilerden ziyade biraz daha böyle sabırla yaklaşmak durumunda kaldığınız bir kişi olabilir arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum sadece anlaşılması açısından, bir an önce bu kişi olmak istiyorsunuz. Bir an önce bu kişi hayatınıza girsin istiyorsunuz. Biliyorsunuz ki bir şeyler var aranızda fakat çok yavaş ilerliyor. Burada önemli olan sabırla bu olaya yaklaşmayı tavsiye ediyor. Sabırla elde etmek istediğin şeye doğru yönelmeni tavsiye ediyor kartlar size arkadaşlar.
Ona bir kart seçmeyeceğim. Son kartımız, ikinci sıradaki son kartımız 47 numaralı kartımız arkadaşlar. Şimdi bu şu manaya geliyor. Özellikle sözüne güvendiğimiz, belki işte anneannemiz, dedemiz yaşlı, anlatabiliyor muyum? Ama görmüş, geçirmiş, tecrübe sahibi insanlarla bu dönem iletişiminiz, etkileşiminiz fazlasıyla artabilir. Bu insanların yanında olmak isteyebilirsiniz. Bu insanlar size hayat tecrübesiyle bir konuyla ilgili özellikle yol gösterebilirler. Şimdi bakalım The Oak Man kartına bir kart seçelim. Evet, dedim ya, bir araya gelebilirsiniz. Bu insanlarla birlikte dediğim gibi yaşlı, gerçekten yaşlı olabilir ama gerçekten sözüne, tecrübesine, olgunluğuna güvendiğiniz, sizi gerçekten korumak, kollamak isteyen ve hayatınızda her zaman somut olarak olmasa bile soyut olarak kalıcı bir şekilde varlığını hissettiğiniz, sevgisini ve desteğini hissettiğiniz insanlarla birlikte bu dönem bir araya gelebilirsiniz arkadaşlar. Oturup konuşabilirsiniz, dertleşebilirsiniz, bir çay içebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Aranızdaki o dostluk enerjisi vesaire de artabilir. Birbirinize vakit ayırma enerjisi de artabilir önümüzdeki günlerde. Son sıraya gelecek olursak arkadaşlar, ilk kartımız 9 numaralı kart, The Singer of the Initiation kartı. Şimdi bu kart şu manaya geliyor. Öncelikle zafer ve bu zaferle birlikte arkadaşlar yeni bir seviye, bir olayla ilgili, bir ilişkiyle ilgili yeni bir seviye atlamak, yükselmek ya da belki ani, güzel manaya gidecek olan bir kırılmayı temsil edebilir bu kart. Şimdi bakalım. Yeni başlangıçları, inisiyatifi, dediğim gibi güzel kırılmaları. Evet. Özellikle arkadaşlar duygusal, yani söylemeyeyim diyorum ama yapacak bir şey yok. O şekilde çıkıyor kartlar. Ama tekrar ediyorum, her zaman söylüyorum, bu genel olduğu için duygusallığı illa ruhani teklifleri ya da durumları illa partner olarak düşünmeyin ama birçoğunuz için bu yönde olabileceğini düşünüyorum. Şimdi özellikle size gelecek olan hangisi, ilişkiniz hangi aşamadaysa bir özür olabilir, bir çıkma teklifi olabilir. Partnerseniz ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmak, ne dedim, level atlamak demiştim. Böyle bir durumunuz söz konusu olabilir. Size doğru gelen, heyecanlı, içi içine sığmayan, genç enerjili, illa yaşı küçük olmak zorunda değil. Bu enerji onun için çok yeni hisler olabilir bu kişi için vesaire ama romantik. Hislerini size açıklamak isteyen bir kişi size doğru gelebilir önümüzdeki günlerde.
Ve bu gelişle birlikte arkadaşlar, tekrar ediyorum, bir ilişkiden beklediğiniz belki zaferi elde etmek ve ilişkiden beklediğiniz seviye atlamayı elde edebilirsiniz. Önümüzdeki günlerde romantik bir aşk teklifiniz, romantik bir şekilde size karşı duyguların açıklanması söz konusu gözüküyor. Sondan bir önceki kartımız arkadaşlar 4 numaralı kartımız. 4 numaralı kartta He of the Fairy Sword. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bunu belki de kılıç birlisi ası olarak da belki yorumlayabiliriz bir nevi. Bir kere adalettir. Bir kere netliktir. Kafalardaki soru işaretlerinin giderilmesidir. Ondan sonra temiz ve net bir başlangıç yapılmasıdır. Belki birçoğunuz için bir önceki kartta da kişiyle de bağlantılı olabilir bu. Dediğim gibi net, odaklanmış ve kararlı bir şekilde de bir karara varmak ve bundan bu kararlılık neticesinde de istediğiniz sonucu elde etmeye gelen manasına gelen bir karttır. Bakalım. Özellikle arkadaşlar, eğer siz bir süreden beri bir konuyu düşünüyorsanız, farklı perspektiflerden bakıp aydınlanma yaşamaya çalışıyorsanız, bu konuyla ilgili bir aydınlanma ve bir karara varmak ve net bir şekilde kararlılık göstermek, kararsız olduğunuz bir konu hakkında kararlılık göstermek gibi bir durum yaşayabileceğiniz gibi, hayatınızda etken olan bir kişi, enerjiler, kurumlar vesaire her neyse sizinle ilgili düşünen, sizinle ilgili kafa yoran, sizinle ilgili farklı bakış açılarıyla yaklaşıp karar vermeye çalışan bir kişiyle ya da işte dediğim gibi durumla ilgili bir netlik kazanabilirsiniz, bir zafer kazanabilirsiniz, istediğinizi bu kişiden elde edebilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir süreden beri üzerinde düşünülmüş ve karar vermeye çalışılan bir durum bu. Son kartımız arkadaşlar, hemen şöyle gösterelim. Himself kartı. Şimdi bu kart şu manaya geliyor. Daha çok böyle şamanik güçler. Yani bu ne demek? Enerji, içimizdeki bitmek bilmeyen enerji ve bu enerjinin bizi güçlü enerji aynı zamanda ve bu enerjinin bize vermiş olduğu koruma güdüsü. Yani bir şeyler tarafından, bazı enerjiler tarafından korunduğumuzu bilmek, bunların bize güç vermesi. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz manaya gelebilecek olan bir karttır. Şimdi buna da bakalım ve kapatalım. Himself kartı için.
Daha canlı, daha güçlü hissedeceğimiz içimizde. Evet, özellikle belki de bir süreden beri karar veremediğimiz, kafamızın karıştığı, belki de ne istediğini bilemediğimiz bir konuyla ilgili olabilir arkadaşlar bu. Daha böyle bu olaya daha kararlı yaklaşabiliriz. Ne içimizde duyduğumuz güç, enerji ve işte şamanik güçlerin bize yön göstermesiyle birlikte arkadaşlar bu seçenekler arasında ya da bu kafa karışıklığı arasında içimizdeki güç ve enerjiyle birlikte arkadaşlar bu koruyucu enerjiyle birlikte nasıl söyleyebilirim, ne karar vermemiz gerektiğini neticeye vardırabiliriz. Bir kart daha seçelim. Self ve kupa yedilisi. Kupa yedilisi. Kupa yedilisi. Evet. Ve bunun sonunda arkadaşlar sizi bir zafer bekliyor. Bu içsel gücünüzün ve enerjinizin, dediğim gibi tekrar ediyorum, şamanik güçlerin size verdiği enerjiyle birlikte kafa karışıklığından vesaireden ya da dağınıklıktan kurtulacaksınız ve bundan kurtulmanızla birlikte arkadaşlar bu konu her neyle ilgili ise sizi bunun neticesinde bir zafer bekliyor. Bir takdir edilme ya da bir kutlama yapmak, bir istediğinizi elde etmek, savaştan galip çıkmak gibi bir durum sizi bekliyor gibi gözüküyor. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.